Merhaba arkadaşlar. Bugün Die Again oynayacağız. Hemen videoya geçelim. Bahadır oyunda, Bahadır oyunda, Bahadır oyunda. Eğlenceli içerikler tam karşınızda. Evet arkadaşlar, bugün Die Again oynayacağım. Ben birazcık oynadım. Hadi bakalım. Orada Die Again şöyle bir oyun. Troll bir oyun yani. Business arkadaşlarımızla troll yapıyorsak bu oyun da bizi böyle troll yapıyor. Mesela ben size bir tane göstereyim. Bakın. Bakın böyle bir şey. Bak görüyor musunuz arkadaşlar ya? <coughs> Görüyor musunuz? Hoppa, nasıl aldım seni? Yok, puanlamayacağım. Güzel ama puanlamayacağım. <coughs> Evet. Ha, YouTube. Beni bir rahat bırak. Burada kesin bir şey var. Dikenlerin tam ortasında kesin bir şey var. Dedim mi dedim. Hoppa. Nasıl fake? Senin gibi oyunu ben tam. Neyse arkadaşlar, sorun etmiyoruz. Fake yedik onu, hoppa. O da bizi fake demişti. Kesin şurada bir şey. Yeter lan yeter. Kesin bunu. Lan benim zekam bu kadar mı düşük ya? Onun orada olduğunu biliyorum ama yine de atlamam peki. Ben bir gerizekalı. Geçtik. Kesin bir şey olacak dedim mi dedim.
<laughs> O iki bloğu da alırım bu oyunun yapımcısını ben ta boydan. Oo, yaklaşıyorsun ama bak terbiyesizlik mi? Bu ilerlemiyordu, kesinlikle ilerlemiyordu. <laughs> Oğlum biri bana yaklaşıyor, biri bana ilerliyor. Ne oluyor oyundan? Ya bunlar kolay ya. Ben şu ana kadar çok kolay bir şekilde yani. Aynen. 31, 31, 31. 31 boydan girmesini istiyorsunuz. Kanala abone olup like atmayı olabilirsiniz. O aşağı kalkıp iniyor. Vay canına. Senin ben tamamını. Yeter lan yeter arkadaşlar, yeter ama. Ama burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. İşte bu. Aha. Ay senin ben tam böyle tuzak mı olur lan? Ben buna gerçek hayatta bile kanarım. Dikenin nerede olduğunu görmedim. O iki delik arkadaşının götünüze girmesini istemiyorsanız like atıp abone olabilirsin. Bu arada göt dedim için de özür dilerim. Normalde küfür etmemem gerekiyordu. Çok teşekkür. Ne teşekkür olan özür dilerim arkadaşlar. Aa, ne oldu? Aa, böyle zor olursun işte. Az önce üzerimize level 10 mu düştü? O çünkü. Vay canına. O çukura bilerek düşmedim kesinlikle. Bunun eminim. Amına ke.
Ay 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 ay. Vay anam vay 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 vay. Oy anam oy oy.
Dans ediyoruz ki.
Sen hocam sen dikkat et. Tamam. Sen güzel karım aman dikkat et. Aman. Böyle ya mı oynanır ya? Ne var lan oynuyoruz işte. Allah Allah. Ne var oynuyoruz mu? Böyle mi oynanır? Yapacaksın ya. O atacaksın yapacaksın yani. Ne yapayım lan? Allah Allah.
Arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden bir sorun oluştu. 50 saattir bekliyorum. Neyse hadi böyle deneyelim. Geliyor. Geliyor, götüme girecek, götüme girecek. Oo. Götüme girmedi. Anam geliyor. Oo. Onu ben nasıl fake yedim? Ben bir süpermenim. İşte bu. What the hell? Ya ben bunu bilerek yapmadım aslında ama. Ya bu yalan, <clears throat> ben yalan yaptım. Normalde onun düşeceğini biliyordum ben. Yani bunu da bilerekten yapmadım. Ben nasıl geçtim? Abi bir de tavada yapıştırdılar. Çok acıdı. İyi. İyi. <clears throat> Beni kandıramazsın kardeş. <coughs> Ya portal. Oha.
Ben bir daha portallara güvenmeyeceğim. Bu portalda bir şey yok. Bu portalda var. Ha, geçti. Ya geçti. Portalda fakeleyemedi ama duvar fakeledi. Bilerekten tekrardan yedim. Allah'ım ya. <clears throat> Spiderman ne alaka dayı? Geçtim. Vay vay canına. Vay cina. Vay cina. İyi. Yok, iyi. Neyse arkadaslar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yoksa sizi öperim. Hadi görüşürüz.